Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte MAN TGX'i sürüyoruz City Car Driving'de. Benzin almaya geldim ama daha fazla yakıt almanız mümkün değil. Çünkü kartınızdaki mevcut yakıtınız bitmiştir gibi bir şey aldım. Neyse ne dedim ve hemen burada başlattım. Şöyle sizlerle biraz sohbet edelim. D'yi de hiç arayamıyorum ki. S'ye bas, yani shift'e basıyorum abi, debriyaja basıyorum. O da sıkıntı yaratıyor. Şimdi artık gezeceğiz buradan sonra benzin nereye kadar yeterse. Araç otomatik. Otomatik de çok kolay. O yüzden pek ilgimi çekmedi bu araba. Ya bu tır ben MAN'ı çok seviyorum ama otomatik olduğu için sevmedim. Böyle biz basalım da. Işıkta mışıkta geçmedim. Adamlar geçmiyordu, ben geçtim. O kimdi? O benim önüme mi atladı? Bak önüme de bakmadım ha. Neyse şeyde bakarım. Yüklendiğinde. Dayı ben senin önüne geçsem çok daha süper olacak. Oo, burada çalışma var. Acaba 1, 2, 3, 4'te daha mı? Bakalım, deneyelim. Anı vitesi 3'e attık bakalım. D'de mi daha hızlı gidiyor, 3'te mi? Yolu o kadar bilmem ki, dönmek çokmuş. Ne basıyorsun lan kornaya? Dörek. D'yi alalım. Şöyle. Tehlikeli hareketler. Aman ne tehlike. <laughs> Yani boş ya. Otomatik şey değil ya. Lan ne basıyorsun tırrek? Yok hop. Tümsek mümsek de. Yok baba ya. Hadi be oğlum. Bu hala frene basıyor. Olmaz. Ne yavaşlık ya. Ne abi?
Hadi bakalım demedik bakalım mıncık mıncık nasıl yapalım? Bir Berat buraya girer. Ustalığımızı konuşturalım be oğlum. Ya bura ne ki? Al anasını satayım, dönüş sinyali vermedim. Ha gayret be. Burada verilmez herhalde. <laughs> Dönemedik. İlla ki tekeri dışarı alacağız. Buradan dönüş yok ki ondan sonra. Karayolunun dışından döneriz biz de. Bir tur attık burayı. Döner mi lan buradan? Dönerse abone oluyorsunuz. Dönmeyince de abone oluyorsunuz. Döndü abone olun. Mı? Ya çarpma. Kamyon çıkıyor buradan. Kamyon bir dur. Ne hoş kalkıyor la bu. Ya biz kendimiz sürelim ya. 3'te hula bire gitsin. Bakalım araç 3'te kalkabilecek mi? Kalkıyor la. 3 daha mantıklı D'dense. Hadi be oğlum. Ya gerizekalı. Ya şimdi kim? Allah hiç geri alamam. Mesela beklerim. Mesela. Aman aman. Ha dayı ben şuradan bir geçeyim.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Bekle bekle. Sağa çek sağa. Bu ne oğlum, her yerde de çalışma var. Oh. Yasak yöne geçiş mi? Ne alaka lan? Yasak yön değil ki oğlum, herkesin gittiği yön mu? Oh be. Bugün de birkaç kişiye çarptık. Hoppa. Dur şuradan gidelim bakalım ne yapacak. Oo. <laughs> O da biz ne yapacak çok merak ediyorum. Hoppa baba yolundan şaşmıyor ha. Oh. Aa, ben böyle tahmin etmedim ama. Oğlum ne yapıyorsun? Nerede lan o? Hayırdır birader? Öyle atlayış mı var lan? Bir dahakine dalağını keserim ha. Atlayışa bak lan hayvanın. Şöyle şuraya girelim bitirelim ya. Hı. Hadi bakalım. Bismillah. Nasıl bir araba park edişi ya. Şuraya park edelim. Dur geri geri park etsek daha iyi olur. Ah çarptık. Mükemmel park ediş.
Neyi almayak? Parka al, parka. Park buymuş. Evet, kötü park ediş güzel park ediş gibi diyelim. Evet. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Bugün bizi MAN TGX karşıladı. Kendisi otomatik olduğu için pek sevmedim ben City Car Driving'de. Ve yani o eğlenceyi alamadım maalesef. Ben de işte çarparak eğlence etmeye çalıştım. Kanala abone olup videomuza like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Yapmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.